يلومونني في اشتهاء الحياة وأني للذاتها أرتوي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثات بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. Kıymetli abiler, hepiniz hoş geldiniz. Allah Azze ve Celle nasip ederse bundan sonraki çalışmalarımızı, yapmış olduğumuz sohbetleri kayıt altına almaya çalışacağız. Bunu yapmak suretiyle yapmış olduğumuz davetlere yeni bir renk katmaya amaçlıyoruz. Allah'a hamdolsun ki gerek reelde gerekse de sosyal medya mecralarında tevhid daveti büyük bir hızla yayılmaktadır. Müslümanlar olarak bu yayılmaya karınca misali destek olmaya çalışıyoruz. Bunu yaparken de amacımız gayrimüslimlerin hidayetine vesile olmaktır. Onlara olan rahmetimiz gereği yapmaktayız. Zira kimin hangi davetçinin eliyle anlatımıyla Müslüman olacağını bilemeyiz. Malumunuz bilmeyen, cahil olan bir toplum içerisinde yaşamaktayız. Dine, tevhide kulağını gözünü kapatmış bir toplumla karşı karşıyayız ve Müslümanların her alanda aktif bir şekilde çalışma yapmak zorundadır. Çünkü insanlar akın akın cehenneme doğru, akın akın batıla doğru, farklı izimlere doğru giderken Müslüman, Müslümanların kulağı üzerine yatması, kafasını kuma gömüp yaşaması düşünülemez. Bu bağlamda istedik ki elimizden gelen ne varsa hangi alanı kullanıp insanlara davet yapmamız gerekiyorsa bütün hepsini yapmaya çalışalım inşallah. Tevfik Allah Azze ve Celle'dendir. Allah'a hamdolsun ki Allah Teala bizleri İslam'la şereflendirdi. Bizler de bu nimete karşılık kulluk vazifemizi yerine getirip Allah'ın dinine yardım etmek suretiyle gece gündüz demeden çalışmaya devam etmemiz gerekiyor. Bir Müslümanın hayatında davet ciddi bir önem arz etmektedir. Müslümanların enleri arasında ilim öğrenmek, onunla amel etmek olmalıdır. İlim başlığı geniş bir yelpazeye sahiptir. Davet de ilim içerisinde yer alan bir ameldir. Düşünün ki Allah Resulü daveti yaptığı zaman Darul Erkam'da insanlara tevhidi, İslam'ı anlattıktan sonra insanlar yerine çakılıp kalsaydı, sahabeler bu dini belde belde, ülke ülke, kıtalar arası yaymamış olsaydı bugün bizim de Müslüman olmamız söz konusu olmazdı. Allah'a hamdü senalar olsun ki o zaman Müslümanlar büyük bir uğraş vermiş, çalışmış, davet yapmış ve bugün bizim coğrafyamıza da İslam gelmiştir. Bizim de bu getirilen daveti daha ileriye, daha ileriki nesillere aktarabilmek adına yapmamız gereken çalışmaların başında gelmektedir. Bir insanın ilim öğrenip amel etmemesi, yani davetin gerekliliğini bilip davetten geri durması ve amel etmemesi o ilmin cahili olması anlamına gelmektedir. Yani düşünün ki namazı biliyoruz, farziyetini kabul ediyoruz fakat yerine getirmiyorsak kişinin namazı kabul ettiği anlamına gelmez. Ameliyle namazı reddettiği anlamına gelir. Allah Teala bu gibi insanlar için kitap yüklü merkeplerdir ifadesini kullanmıştır. Allah Teala bizleri ve sizleri, bütün Müslümanları bu gibi durumlara düşmekten muhafaza kılsın. Rabbimiz üzerimize sabır yağdır, ayaklarımızı sabit kıl ve kafir topluluğa karşı bize yardım et. Allah'ım seni zikretmek, sana şükretmek ve sana güzelce ibadet etmek için bize yardım et. Bu dersleri sosyal medyada paylaşmamızın bir başka nedeni ise gelişen teknolojiyle birlikte bilgi kirliliğinin had safhaya ulaştığı bu zaman diliminde gerçek ve en doğru bilgiye ulaşmanın zorlaştığı malumunuzdur. Çünkü herkes bir takım bilgiler doğruymuş, hakmış gibi servis etmekte. İnsanları zümre zümre, grup grup bölmektedir. Dediğimiz gibi bu dersleri yapmamızdaki temel gaye bu bilgi kirliliğinin önüne geçmek, özelde Müslümanların, genelde ise insanlığa faydalı olmaktır. Bunu yaparken de saf, arı, duru bir akideyi insanlara aktarabilmektir. Yani bizler bunu yaparken yeni bir çığır açmak, yeni fetvalar üretmek, günümüzde olduğu gibi Mantıken akıl yürüterek bir takım dinleri yaşamak, dini yorumlamak değil, Kur'an ve sünnet ışığında selefin izlediği yolu aktarabilmektir. Amacımız, gayemiz bu yönlüdür. Bizler bunları yaparken delilleri ortaya koyup inancımızı açıklamaya çalışacağız. Bu doğrultuda insanların ismini vermek suretiyle eleştiriden, zemletmekten uzak durup sadece hakiki İslam akidesini ortaya koymaya çalışacağız. İnşallah amacımız, gayemiz şudur ki insanlarla cedelleşmeden, tartışmaya girmeden inancımızı, sahih akidemizi ortaya koyup bunu beyan etmektir. Ve dediğimiz gibi toplumun içerisinde ciddi bir bilgi kirliliği var. Bunun izalesi için bir takım uğraşlar vermeye çalışacağız. Bir tanesine değinmek gerekirse yaşadığımız bu çağda insanların beyni resmen çöp kutusuna dönüşmüş durumdadır. Şöyle bir yanlış anlaşılma vardır. Kalp ve beyin arasında, yani kalp ve düşünce arasında bir bağ yoktur. Böyle bir düşünce yanlıştır. Şöyle ki bunu hadis-i şeriften anlayabiliriz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki İnsan vücudunda bir et parçası vardır. O düzelirse bütün vücut düzelir. O bozuk olduğunda bütün vücut ifsad olur. İyi bilin ki işte o et parçası kalptir. Bu doğrultuda insanlar şu yanlış algıya düşebiliyorlar. Şu yanlış düşünceye sevk edilebiliyorlar. Kişi kalbiyle ve diliyle iman etmesi yeterlidir. Ameliyle, yani davranışlarıyla bunu sergilemese olabilir gibi bir yanlış anlaşılma var. Bu doğrultuda bu hadis de buna delil olmak suretiyle diyebiliriz ki selefin de yanında özellikle iman, kalp ile tasdik, dil ile ikrar, amellerle de bunu yerine getirmektir. Eğer bu üçlü bir arada gerçekleşmese kişinin imanından söz etmek mümkün olmaz. Çünkü kalbin teslimiyetini, kalbin imana olan teslimiyetini gösteren kişinin amelleridir. Ameli yoksa eğer bir insanın kalbinin temiz olması, çok güzel olması bizi çok da ilgilendirmiyor. Bizler zahire göre davranış sergilemek zorundayız. Zahire göre hüküm vermek zorundayız. Eğer kişinin davranışlarında İslam alametleri varsa, İslam fiilleri varsa bu kişi İslam üzeredir diyebiliriz. Yok eğer bu yoksa kişinin kalbinin göremeyeceğimiz için bunu da söylemek mümkün olmayacaktır. Yani Allah Teala insanı İslam fıtratı üzere yaratmıştır ve fıtratı gereği iyilik, doğruluk, güzellik, İslam'a meyletme davranışlarına davranışlarına uygulanacaktır. Eğer bu yoksa burada bir kopukluk olması söz konusudur. Bizler de inandığımız, iman ettiğimiz dinin gerektirdikleri içerisinde bunları biliyoruz. Davetin varlığını insanlara anlatılması gerektiğini en uygun biçimde, menhece uygun biçimde, usulüne uygun biçimde anlatılması gerektiğini biliyoruz ve bunu da usulünce insanlara aktarmak zorundayız. Yani biz bunları kabul ediyoruz ve bunların da gerektirdiklerini aktarmak zorundayız. Evet, toparlayacak olursak ne yapmayı amaçlıyoruz? Birincisi, reelde yaptığımız gibi, reelde yaptığımız davetler gibi, tebliğ davetleri gibi bunu sosyal medyaya da taşımak suretiyle insanlara faydalı olmayı amaçlıyoruz. İkinci olarak ise İslami derslere, İslam akidesine ihtiyaç duyanlara, duyan Müslümanlara buradan faydalanmasını sağlayacağız. Bunun yanında beraberinde bu İslam akidesine sahip insanlara da ulaşmış olacağız. Yani birilerine inşallah umudumuz, umudumuz o yönlüdür ki faydalı olabilelim. Üçüncüsü ise ilmin ve o ilimle amel etmenin gerekliliğini amaçlıyoruz. Eğer daveti bilmemiz bir ilimse, evet biz bu ilmi elhamdülillah öğrendik. Bunu da aktarmamız gerekiyor. Aktarırken de bütün alanları kullanmamız gerekiyor. Dördüncüsü ise şu konu çok önemli. Dil ve organların ayrılmaz bir bütün oluşunu da burada bilmemiz gerekiyor. Yani yapmış olduğumuz bütün davranışlarda, bütün çalışmalarda bu üçlü çalışmayı bir arada tutmak zorundayız. Bunu inşallah bir mukaddime olarak değerlendirelim. Allah Azze ve Celle nasip ederse bir sonraki dersimizde, bir sonraki sohbetimizde akidenin ne manaya geldiğini gerek lügat anlamı gerekse de şer'i anlamıyla tanımlayıp devam etmeye çalışacağız. Ve ahiru davana ve elhamdülillahi rabbil alemin.